Arkadaşlar merhaba, iyi günler diliyorum. Twitter mesajımda piyasalar açıldıktan sonra, özellikle Kapalıçarşı piyasası açıldıktan sonra piyasalara etkisi nasıl olur, altın fiyatlarının etkisi nasıl olur? Ya da bu ek gümrük vergileri geldi altın ithalatına, bu fiyatlara yansır mı, piyasalara yansır mı, altın fiyatlarına yansır mı ya da sektöre nasıl yansır, bunları yorumlayacağıma dair bir mesaj yayınlamıştım. Onları yorumlayacağım. 1 Haziran'dan itibaren Kapalıçarşı piyasası açık. Atölyeler, maden ocakları, bütün perakende mağazalar açılıyor ve normale dönme süreci başlıyor. Tabii bu süreçte, bu kapalı olduğumuz süreçte arkadaşlar, zaten dalgalı seyirde altın fiyatlarının geniş bant aralığında işlemler gerçekleştirdiğini gördük. Yani gün içinde 10-15 lira dalgalanan altın fiyatları vardı. Tabii bu belirsizlikle birlikte özellikle Kapalıçarşı piyasası kapalı olduğu için ve özellikle Kapalıçarşı piyasası kapalı olduğundan dolayı altın ulaşımı biraz sıkıntı yaşandığı için ilk devrelerde Nisan ve Mayıs ayının ilk haftalarında bir işçilik söz konusuydu. Özellikle Nisan ayında çeyrek altında 10 lira, Cumhuriyet altında 35-40 lira gibi bir işçilikler vardı. Bu zorlu süreci artık yavaş yavaş geride bırakıyoruz. Artık bundan sonra işçilik olmayacak ve makas aralığının biraz daha dar olacağını görmüş olacağız. 1 Haziran'dan itibaren özellikle şu an ekranlarda altının gram fiyatı üzerinden örnek vereyim. 380-385 lira fiyat aralığını görmüş olacaksınız. Normal sizin Forex ekranlarında görmüş olduğunuz işte 382-383 lira aralığı, alım satım aralarındaki fark 50 kuruş ya da 1 lira değil. Yani serbest piyasada 5 lira makas aralığı. Bu ne demek oluyor? Siz 383 lira Forex ekranlarında fiyat görüyorsunuz. Ancak bu serbest piyasaya baktığınız zaman 387-388 liraya çıkıyor. Yani o ekranda gördüğünüz fiyatlar geçerli değil. Ama bozduğunuz zaman da 383 lira değil 380 liraya bozuyorsunuz. Yani 3 lira aşağı 3 lira yukarı. Fiyatları böyle görmeniz lazım. Böyle düşünmeniz lazım. Diğer yandan piyasalar açıldıktan sonra bu işçilik farkından sonra düğün sezonu da biliyorsunuz yavaş yavaş başlar. Özellikle Eylül, Ekim, Kasım aylarında düğün sezonunda ciddi bir yoğunluk var. Ama Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yavaş yavaş nikahlar olur. Yani eski düğün ortamı olmaz ama nikahlar olur. Dolayısıyla sipariş verenler, özellikle kademeli düşüşlerden bahsetmiştik altının gram fiyatında 370, 360, 350 ve 340 lira seviyeleri. Bu kademeli alımlar %25, %25, %25 ve %25 olarak gerçekleşecek. Dolayısıyla böyle kademeli alış yaptıkça ihtiyacınız neyse, bilezik olabilir, set olabilir vesaire vesaire. Bunları kademeli olarak da Siparişlerini verebilirsiniz. Çünkü atölyeler açık, hazırlığınızı yapabilirsiniz ve Eylül, Ekim, Kasım aylarında full bir şekilde düğün salonları, oteller ve bütün organizasyonların yoğun yaşanacağı bir düğün sezonu olmasını bekliyoruz. Kapalıçarşı piyasasının açılması, rafinelerin açık olması, piyasanın normalleşmesi, aradaki işçilik farkının normalleşmesine neden olacak. Sektörün biraz daha hareketlenmesine neden olacak. Bütün piyasaların açık olması da zaten altın fiyatları üzerindeki etkisini hep beraber gördük. Geçen hafta 396 lira olan gram altın işte 382 lira seviyesine kadar gerilediğini görmüş olduk. Yani piyasalar ne kadar çabuk normale dönerse piyasalarda altın fiyatlarında da o kadar çok gerileme hızlanır diyorum. Şimdi bir de özellikle Ticaret Bakanlığı'nın açıklamış olduğu resmi gazetede yayınlanan altın, beyaz eşya gibi ürünlere ek gümrük vergileri geldi arkadaşlar. Altın %18 olan KDV'si Eylül'e kadar %30, Eylül'den sonraki süreçlerde de %25 olarak açıklandı. Sosyal medyada arkadaşlar daha çok bunun altın fiyatları üzerinde bir etkisi olacak mı diye sorular sordu. Altın fiyatları üzerinde bir etkisi olmayacak arkadaşlar. Yani bu kurları etkileyen bir faktör değil. Ek gümrük vergileri. Yurt dışından ithal edilen değerli taşlar, mücevherat, pırlanta, yakut, zümrüt gibi altın madeni olan altınlar işte 8 ayardan başlıyor, 24 ayara kadar gidiyor. İşlenmiş altınlar, işte mücevherat grupları falan. Bunlar artık lüks sayıldığı için dolayısıyla gelmesinin çok normal olduğunu söyleyebiliriz. Bu neyi etkiler? Bu sektörde bunun ticaretini yapan sektör temsilcilerini ve tüccarları etkiler. Yani biraz da onların maliyetini artırır. İthalatı biraz yavaşlatır, ihracatı biraz artırır. Eğer akıllı adımlar yaparsak, yani kendimiz kendi modellerimizi dünya pazarına pazarlayabilirsek, kendi PR'ımızı yapabilirsek, kendi sektörümüzde kesimlerimizi yapabilirsek ve bunu dünyaya satabilirsek bu aslında bir noktada fırsat olmuş oluyor. Ama bu maliyet artışları, mesela diyeceksiniz ki bu işin tüccarı, yani yurt dışından ithal eden pırlanta, yakut, zümrüt gibi ürünleri getirenler bize maliyetini yansıtmaz mı? Hayır, yansıtamaz. Bak, yansıtmaz demiyorum, yansıtamaz. Neden? Zaten pırlanta grupları, değerli taşlar grubu Türkiye piyasasına o kadar ucuz maliyetlerle geliyor ki size sattıkları zaman zaten 4 katı, 5 katı, 6 katı pahalı satıyorlar. Dikkat ederseniz özel günlerde indirim çadırları kullanıyorlar. Neymiş efendim? Pırlantada %70 indirim var, %50 indirim var. Kardeşim bir şeyin %50, %70 indirim olur mu? O zaman senin kazandığın buradaki kar marjı %100, %200, %300.
Dolayısıyla bu kar marjları çok yüksek olduğu için ben zaten çevremde hiç kimseye böyle değerli taş grubunda hiçbir şey, mücevherat grubunu anlamayan bilmeyen insanlara zaten tavsiye etmiyorum. Sırf desinler diye tek taş alınmaz, örnek verelim, ya da mücevherat grubu alınmaz. Bunun uzun vade saklayacaksanız bunların kaliteleri var. 4K kuralı var. Bu 4K kuralını anlayan, bilen ve bu işi ciddiyetle yapan mücevheratçılar var. Uzun vade saklıyor ve ciddi anlamda da para kazanıyor. Ama normal Asya'dan gelen, Tayland'dan gelen ya da böyle kalitesiz taşları pırlanta diye böyle millete işte 1000 dolara, 500 dolara satmak, daha sonra bunu geriye aldığın zaman yarı yarıya almak, hatta yarı yarıyadan daha, daha fazlasını almak. İşte bu taşları çok değerli diye 8 ayar montelemek, ondan sonra bunu indirim çadırlarında satmak falan vesaire. Bunların hepsi hikaye arkadaşlar. Dolayısıyla bu ek gümrük vergileri o yüzden sizin maliyetinize yansımaz. Bundan sonra ancak şeyi göremeyiz. İşte kuyumcu vitrinlerinde %50 indirim, %70 indirim, indirim çadırları falan böyle bir şey göremeyiz. Niye? Herkes ayakları yere basarak bundan sonra hayatını devam ettirecek. Dolayısıyla arkadaşlar bu ek gümrük vergilerinin tüketiciye yansıması, yani müşteriye yansımasını olacağını düşünmüyorum. Hatta bunun aslında sektöre bir şeyi olacak, desteği olacak. Nasıl desteği olacak? Eğer genç nesil yetiştirebilirsek sektörde, kuyumculuk atölyeleri var, kuyumculuk üniversiteleri var. Burada modelistler var ya da pırlanta değerli taşlar grubunda gerçekten kaliteli bir işçilik sergilersek, bunu dünyaya pazarlayabilirsek bizim aslında bir avantaj oluyor önümüzde. İthalat zaten şöyle bir şey var. Bundan sonra mesela ek gümrük vergileri yani ithal edene %30 olarak geldi. Eylül'den sonra %25 ama altının gram fiyatını da göz önünde bulundurmak lazım. Yani yılbaşından bu yana %36 değer kazandı. Şimdi altının değeri de altın değer kazanıyor. Yani maliyet artıyor. İşte %30 vergi geldi. Dolar maliyeti bu taşlar. Pırlanta, yakut, zümrüt, yani dışarıdan ithal ettiğimiz her şey dolar maliyeti olduğu için altının gram fiyatı pahalı. Dolar pahalı. Altının madeni de pahalı. Her şey pahalı oluyor. Yani altın ve mücevherat sektörü artık bundan sonra lüks. Peki ne olur bundan sonra? Küçük esnaflar yavaş yavaş kapatır, büyükler yoluna devam eder. Büyükler nasıl yoluna devam edecek? Büyük bir ihtimalle caddede çok nadir olur, AVM'lerde olur genelde. Bunlar da şimdi çeyrek altın ne kadar, örnek veriyorum? 630 lira. Çeyrek altın 680 lira diyecekler. Altının gramı ne kadar bugün? 383 lira. 400 lira diyecek, örnek veriyorum. Böyle ciddi bir makas aralığı var. Ya da siz düğün alışverişinizi yaptığınız zaman paranız yok, çıkışmıyor. İşte normal cadde kuyumcu esnafınıza gittiğiniz zaman düğünden sonra da parasını verebiliyorsunuz. Ya da bir eksik bakiyeniz kaldığı zaman sonra da verebiliyorsunuz. Ama bundan sonra AVM'lerde ya da büyük tüccarlarda böyle bir ticaret hacmi olduğu zaman böyle bir düzen kalmayacak arkadaşlar.
Kapalıçarşı piyasasının açılması hem sektör anlamında önemli, hem piyasa açısından önemli, hem fiyat açısından önemli. İşçilikler artık kapanacak. Biraz daha işçilikler normale dönecek. Ek gümrük vergilerinin tüketiciye yansıması olmayacak. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.